Uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybeden Hrant Dink'in ölümünün yedinci yılı dolayısıyla Agos gazetesi önünde bir anma töreni düzenlendi. Taksim Meydanı'nda toplanan ve Hrant'ın Arkadaşları adlı grubun da aralarında yer aldığı çok sayıda kişi "Hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz" ve "Affetmeyeceğiz, unutmayacağız" yazılı dövizlerle pankartlar taşıdı. Grubun yürüyüşü sırasında Türkçe ve Ermenice müzikler çalındı.
Hrant Dink cinayetinin hepsinin dahli vardı.
Hrant'ın Arkadaşları grubundan Garo Paylan'sa Dink cinayetinde birçok grubun suçlu olduğunu iddia etti.
Bizim de bu Paralelin derini, yüzeydeki hepsi Hrant Dink cinayete dahildi. O anlamda yedi yıldır da bütün, çok büyük kavgalar veriyorlar iktidar için. Ancak Dink davasıyla ilgili hiçbirisi davranmıyor. Hepsi üzerini örtmek üzere davranıyor maalesef. Ve o yüzden hepsi suçlular. Birlikte vurdular, birlikte öldürdüler, birlikte korudular ve birlikte üstünü örtüyorlar. O yüzden hepsi de suçlular.
Taksim'den yürüyen grubun Agos gazetesi önünde bekleyenlerle bir araya gelmesinin ardından saygı duruşunda bulunuldu ve gazetenin önüne güller bırakıldı.
Hrant Dink ölümünün yedinci yılında sadece anılmadı, sevenleri ve meslektaşları adalet için hesap da sordu. Sadece tetiği çekenin değil, çektirenlerin de yargı önüne çıkarılması çağrısında bulundu. Bora Bayraktar, Euronews, İstanbul.